Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Çok iyisinizdir umarım. Bugünkü videoda arkamda görmüş olduğunuz makine bir Philips'in kahve makinesi Baristina adlı. Biliyorsunuz bu makine bizim pazarımıza yeni girdi. Hatta şu an reklamlar oluyor vesaire. Biz de böyle ev şartlarında bunu nasıl kullanıyoruz? Bunu ilk aldığınız zaman neler yapmanız gerekiyor? Hangi kahveler hazırlıyor? Performansından, fiyatından, hepsinden bahsedelim istedik. Eşime de denettireceğim kahveleri, değil mi? <laughs> Evet. Şimdi çok fazla uzatmadan bu videoya başlamak istiyorum. Ama başlamadan önce lütfen like'larınızı, yorumlarınızı ve benim kanalımı takip etmeyi unutmayın diyorum ve hemen başlıyorum. Evet ve birinci bölümümüz, aldınız bu kahve makinesini ve böyle bir kutuyla sizlere geliyor. Çok da şık bu arada, böyle mor şeklinde bir kutu. Bunun açması gerçekten çok kolay. Şöyle hops diye açılıyor. Burada ortada zaten makine var. Portafiltreyi çıkarıyorsunuz küçük kutudan ve iki tane böyle belge var. Yani kullanım kılavuzu. Başka da bir şey yok zaten. Şimdi makinenin parçalarına bakalım. Arka tarafında böyle su haznesi var. bir nokta iki litrelik, gayet büyük. Buraya zaten su koyduğunuz zaman bir sürü kahve içebiliyorsunuz. Böyle çizgili bir şekilde. Bu arada makine yüzde elli oranında, hatta biraz daha fazla geri dönüştürülmüş malzemeden yapıldı. Takması da kolay, çıkarması da kolay. Bu tamam. Burada damlama tepsisi var şu şekilde. Bardak daha yüksek olduğunda tabii ki de bunu çıkarıyorsunuz. Ya da eğer temizlik yaptığınızda iç temizliği makinenin, onu da çıkarmanız gerekiyor. Damlama tepsisi bulaşık makinesinde kullanılıyor. Onu atabilirsiniz oraya. Ve öndeki sarı saplı posa filtremiz var. Şu şekilde görünüyor. Burada arkada böyle bir düğme var. Ona bastığınız zaman böyle kahve posanız çıkıyor. Bu arada bu posayı siz bitkileriniz için kullanabilirsiniz. Biz öyle yapıyoruz mesela. Bunu taktığınız zaman biraz dikkat etmeniz lazım. Şöyle üst tarafına tıklıyorsunuz ve bu kadar. Üstte neler var? Bir tane öğütme haznemiz var. O içinde oluyor. Hiçbir şey çıkarılmıyor. Tek bu kapağı çıkarıyorsunuz. Buraya kahve çekirdeklerinizi koyuyorsunuz. yüz yetmiş iki grama kadar kahve çekirdekleri buraya doldurabiliyorsunuz. Üst tarafta direkt üç tane tuş var. Bir tane espresso tuşu, bu güç tuşu. Ve eğer daha fazla böyle aromalı içecek olsun istiyorsunuz, buna da basıyorsunuz bu arada. Ve üçüncü tuşu lungo, yani iki tane tür kahve yapıyor. Espresso ve lungo.
Şimdi buraya ilk önce kahve çekirdekleri dolduralım. Birazcık var ama ben görsel <laughs> olsun biraz daha dolduracağım. Bu arada çok güzel kokuyor. Gerçekten e, sevdiğiniz kahve çekirdekleri kullanabilirsiniz. Ondan sonra bunu koydum. Elektriğe bağladım. Pardon. Şunu espresso bardağı alıyorum ben. Benim yapmam gereken tek şey şu an espresso eğer içeceksem espressoya basmak buraya. Bu direkt böyle yandı. Ondan sonracıma bunu buraya alıyorum. Portafiltreyi ve kahve çekirdekleri öğütmeye başlıyor makinemiz. Zaten ses seviyesini de görüyorsunuz. yetmiş iki desibel öğütme sırasında. Bence çok fazla değil. Tüm kahve makinelerinin çıkardığı ses öğütme sırasında zaten. Şimdi makine kendini hazırlıyor. Kolu böyle sola çekildi. Öğütülen kahve çekirdekleri içinden şu an bizim kahvemiz çıkacak. Evet, içeceğimiz şu an hazır. Kalan suları böyle arkaya attığında makine bunu duyacaksınız. Demek ki kahvemiz hazır. Bunu böyle aldık. Şöyle göstereyim sizlere. Köpüğü de gayet güzel. Sana içireyim mi?
Olur.
Hadi afiyet olsun.
Teşekkürler.
Ben de makyajımı bozmayayım. <laughs> Nasıl?
Çok güzel. Köpüğü de çok iyi. Çok ağır da değil. Bütün lezzetini vermiş. Ben çok beğendim.
Evet, sen espresso sevdiğin için tabii ki de güzel yorumları duyduk senden. Şöyle performans olarak arkadaşlar bu makine on altı bar. Gerçekten çok yüksek basıncı, yani on altı bar bu makinenin. Eğer böyle güzel bir kahve aromasını çıkarsın istiyorsanız zaten bu seviyede makine olması gerekiyor ki Philips Baristina da bu gücü veriyor bize. Şimdi lungo yapalım mı?
Olur.
Tamam, direkt bardağa koyuyorum. Ama ilk önce benim filtreyi temizlemem gerekiyor biliyorsunuz. Çünkü öyle olmaz. Porta filtreyi nasıl temizliyoruz? Şu şekilde arkadaşlar. Bir tane kabınız var. Şöyle bakın, şu an hiçbir şey düşmüyor. Ama düğmeye bastığımda bu şekilde attı. Böyle duman <laughs> çıkıyor hala. Bunu yıkamam lazım ve mutlaka kurulamam lazım. Ben şu an lungo yapmak istiyorum. En son tuş da burada. Tamam, güzel duruyor benim bardağım. Şimdi buraya bastım lungo tuşuna. Yanmaya başladı. Yine böyle sağa aldım. Öğütme işlemimiz. Hı hı. Evet, sola da aldı. Şimdi lungomuzu hazırlıyor.
Ses nasıl bu arada arkadaşlar? Fazla geliyor mu sizlere, iyi mi? Onu lütfen yorumlayın yorum kısmında. Evet, suyu gene geri attı. Şimdi kahvemiz hazır demek oluyor. Böyle bir lungomuz var. Köpüğü de böyle görüyorsunuz. Bayağı var. Ben içebilirim izninizle. Çok da güzel oldu. Eğer sütlü bir içecek istiyorsanız bu makinenin tabii ki de bir süt köpürtücüsü de var. Şu an fiyatları ne kadar tam olarak bilmiyorum arkadaşlar. Onları ben böyle linke koyacağım. Oradan bakabilirsiniz. Bu makine başka Philips makinelere benzemiyor. beş bin beş yüz serisine vesaire. Hiçbir alakası yok. Çünkü dizaynı çok farklı. Bu arada bence performansı daha iyi, temizliği daha kolay bu makinenin. Ve bu gerçekten gerçek kahve severler için gibime geliyor. Ama e, böyle zahmetsiz bunu yapıyorsunuz. Sizin yapmanız gereken tek şey suyu su haznesini doldurmak ve buraya kahve çekirdekleri koymak ve kolu çevirmek, bir tane düğmeye de basmak. Yani aslında Starbucks'a artık gerek yok <laughs> diyebiliriz. Espresso ve lungo tuşları böyle yanıp sönmeye başladı. Makine bize bir uyarı veriyor. Beni artık temizleyin. Ne yapıyoruz? Şimdi bu temizlik iki aşamadan oluşuyor. Olması gereken miktarda biz temizlik solüsyonu buraya döküyoruz. Zaten onun arkasında hepsi yazıyor orada, bilgilendiriyor. Kaç litreye kadar, kaç mililitre solüsyonu dökmeniz gerekiyor. Bunu hallettik. Buraya su döktük bayağı şuraya kadar. Bunu çıkardık. Büyükçe bir kap olması gerekiyor. Bunu koyduk buraya. Bu ikisi de yanıp sönerken ikisine basıyoruz böyle bir üç beş saniye. Bayağı bastık böyle ve e, içindeki o solüsyonlu su akıtmaya başladı. İçerisini temizliyor makine. Şimdi ilk etap bitti. O yaklaşık yarım saat sürüyor. Artık sadece lungo tuşu böyle yanıp sönüyor. Yarım saat geçtikten sonra ne yapıyorsunuz? O suları döküyorsunuz. Geri koyuyorsunuz. Yine böyle kap lazım bize. Bu su haznesini temizliyorsunuz. Hiç içerisinde solüsyon kalmasın. O suları hepsi dökmeniz gerekiyor. Ve yerine yeni içme suyu koymanız gerekiyor. Ondan sonra bunları yaptık. Lungo tuşuna bastık ve ikinci etaba geçiyor. Birkaç dakika geçtikten sonra artık normal temiz suyla içerisini duruluyor makine tekrar.
Ve işlem bitmiştir. Bunu normalde çok sık yapmamanız gerekiyor. Eğer normal bir şekilde kahve içiyorsunuz, yani çok yoğun <laughs> değilsiniz bu konuda. altı ayda bir gibi bir sürede büyük bir temizlik yapmanız gerekiyor. Ama eğer ailenizde çok fazla kişi kahve içiyorsa tabii ki de bu süreyi böyle yakın çekiyorsunuz ve belki altı aydan daha erken sürede büyük temizliği yapmanız gerekiyor. Yani kireç önlüyorsunuz aslında bunu yaparken. Ve bu kadar arkadaşlar, aslında benim anlatacağım şeyler bunlardı. Dediğim gibi bu kahveyle alakalı çok böyle kısa kısa videolar hazırlandı. Philips Türkiye'nin sayfasına hepsinde var. Bu arada bu video sponsorlu ya da reklam bir videosu değildir. Sadece biz kendi deneyimimizi böyle sizlerle paylaşmak istedik ki belki sizlere de bir fikir olur. Çünkü bazı insanlar ya barista yani acaba çok mu zor, ben bunu nasıl hazırlayacağım diye düşünüyorlar ama aslında durum hiç böyle değil. Sadece bir kol çevirerek aslında güzel bir espresso hazırlayabiliyorsunuz. Şimdi sizlere birkaç tane sorum var. İlkini, bu makineyi sevdiniz mi? Bunu nasıl buldunuz? Dizaynı, performansı, yani ne düşünüyorsunuz bu makine hakkında? Siz alır mıydınız acaba? Onu ilk merak ediyorum. Ve ikinci, onu da yorumlara lütfen yazın. En sevdiğiniz kahve çekirdekleri nelerdir? Biz mesela Moliendo kullanıyoruz. Bence aroması gayet yerinde ama siz de kendi tavsiyelerinizi yazarsınız. Çok sevinirim. Belki yurt dışından bile alıyorsunuz bazı markaları. Onları yazın. Ve e, bu kadar diye düşünüyorum. Eğer hala benim e, kanalımı takip etmediyseniz lütfen takip etmeyi unutmayın. Videoyu beğendiyseniz ve daha bu tarz e, videolar daha fazla gelsin istiyorsunuz. Konuşamadım <laughs> burada. Lütfen onu da belirtin. Sizleri seviyorum, öpüyorum ve başka videoda görüşmek üzere. Hadi bay bay.